Bankaların müşterilere peş peşe attığı mesajlara göre, alınan yeni kararlarla bazı paraların artık tamamen geçersiz sayılacağı belirtildi. Bankaların yeni kararlarıyla birlikte, banka şubeleri ve ATM'lerinde yeni bir dönemin başladığı duyuruldu. Bu değişiklik resmen açıklandı ve bankalar, müşterilerini bilgilendirmek amacıyla ardı ardına mesaj atmaya başladı. Banka hesaplarına sahip olanların sayısının artmasıyla birlikte, bankaların vatandaşları şaşırtan yeni düzenlemelerini açıkladığı bildirildi. Birçok banka, şube sayısını azaltarak evden çalışma sistemine geçiş yapmasıyla şubelerin iş yükünü azaltmayı hedefledi. Para çekme ve yatırma limitlerinde yapılan değişiklikler resmi olarak duyuruldu. Türkiye'deki yüksek enflasyon nedeniyle, birçok bankanın 10 TL'lik banknotları ATM'lerde kullanım dışı bıraktığı kaydedildi. Belirlenen tutarın altında kalan miktarların artık şubelerden çekilip yatırılmasına izin verilmeyeceği, bu işlemlerin sadece ATM'ler aracılığıyla gerçekleştirilebileceği belirtildi. Bu kararın büyük tepkilere neden olduğu ve tüketici mahkemelerinin bu karara itiraz edeceği belirtildi. Bankalar, önceden belirlenen 10.000 TL'lik banka veznelerinden nakit para çekme ve yatırma limitini 20.000 TL'ye çıkardı. Özellikle okuma yazması olmayan bireyler, teknolojiyle arası iyi olmayan 65 yaş üstü vatandaşlar ve emeklilerin bu karara tepki gösterdiği ifade edildi. Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Mehmet Bülent Deniz, bankaların ATM'lerde işlem yapmayı zorunlu hale getirmesinin tüketici haklarına aykırı olduğunu belirtti.